Karşısı aşırı güçlü.
Kanka.
K Y K'lar karşıda amına koyayım.
altı vs altı kanka, bizim takımda kim var kanka anlayamıyorum ki.
Kanka arşı, karşı aşırı güçlü bu arada.
Samet, Ahmet, Samet, Ahmet, Yiğit. Melih sen misin o? Melih, Umut.
Ha benim ben.
Unutuyorum oğlum kim olduğunu unutuyorum.
Oğlum niye öyle bir şey yaşandı? Mert'in hesabında niye Melih, Melih'in hesabında niye Mert var?
Bunu ben de anlamadım.
Kanka kafa karıştırmaya çalışıyorlar.
Oyun.
Aynen öyle ya.
Bilgisayardan çıkamadım hesabı ya.
Beyler Flare gun'ları alın.
Aklıma bir video geldi ya.
Bak flare gun'ları alın. Bak
Bu arabalar bu sefer Bentley lan, güzel araba.
Oğlum şey var
bizde. Beleş olarak bu araba geldi ha, biliyor musunuz?
Şey var bizde.
Ne?
Neydi adı? Eee.
Ha. Söyle
kitlenen kitlenen.
Kitlenen almıyorsunuz herhalde.
Kitlenen alacaksınız mı?
Kitleme yok lan. Var mı kitleme?
Zırhlı bu arabalar. O yüzden diyorum alalım yani. Zırhlı zaten bu arabalar.
Alma bence.
Oğlum her türlü iki vuruşta patlayacağız zaten.
Beyler güdümlü atmıyoruz
Lan yok özellikle armored demişlerdi oğlum.
<laughs> Ya kanka böyle bir şey olur.
En az üç dört galiba.
Tamam iki, bu da ikide patlıyor. Hayır oğlum ikide patlıyor ya.
Kanka oralara.
Bir şey diyeceğim. Bizim arabalarda şey var. Taramalı şey var, onu kullanın ha.
Güdümlü yok değil mi?
Harbi lan.
Nasıl? Ne var?
Sağ tıka basınca sıkıyor. Taptan seçiyorsun. Ya oğlum kafasının üstüne geç.
Melih bir kere yedi.
Kanka.
Lan oğlum ağzımı.
Mert, Melih hanginiz bu amına koyayım sikeceğim ya.
Birini aldım bu sefer.
Yani yukarıda olan Mert, aşağıda olan benim.
Kanka yavaş yavaş ya yanları yok oluyor çünkü zorlaşıyor yoksa. Zor oluyor.
Neyin yanları? Sizin mi? Ha.
Aynen. Oğlum o, o kullanın yani kitlemeli yoksa bizim için bayağı zor yani.
Ya
Her yer yok oluyor.
Oğlum bu araba niye bu kadar uçmuyor?
Aa alamadım.
Aa siktir.
Alamadın lan.
Bu ne lan? <laughs> Ne oldu oğlum? Ne oluyor benim arabaya?
Oğlum şey arabayla niye gidiyorsun? Melih.
Ha.
Niye hasarlı arabayla gidiyorsun?
Değiştiririm oğlum.
Ananı sikeyim.
<laughs> Aslında Ali Mert bin kez yuvarlandın.
Ali Mert'i aldım beyler, rahat olun.
O zaman şöyle geliyorum.
Arabayı değiştirmem lazım.
Arabayı değiştirdim.
Kırmızıya geçiyoruz.
Güzel güzel.
Ananı sikeyim ya, kendimi patlattım.
İkide patlıyor oğlum bak ben size demiştim amına koyayım.
Ha.
Sen almayın yani.
Ya tamam da yan, yanlarımız gidiyor bizim yanlarımız.
Oğlum yanından geçtim amına koyayım, yanından geçtim ya.
Nasıl yani?
Her taraf gidiyor yavaş yavaş bizimkilerde.
Kendimi patlattım ya.
Küçük yer kalıyor sonda.
Bak.
Kanka ben sikeceğim bunu, yaşamak zorundayım artık.
Oğlum bu adam son anda kurtuldu.
Vur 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 yerde.
Ha ben gaza basmadım çok uçuyorum diye de. Sonda frenledim. Gene
Kanka shift'in var. C T R'den var. Onları kullan.
Gene çok hızlı gidiyor.
Kaan arkan geldi. Kaan arkan. arkan, Kaan, arkan.
Hayır hayır çok hızlı gidiyorsun da arabanı dik yaparsan.
O kadar biliyorsan niye öldün?
Gitmedi mi?
Amına koydu.
Oha tarıyor adam.
Nasıl ölmedi?
Umut'u galiba kaybettik ya.
Yok yok o öldü. Ölmedi.
Oğlum bu arabaların sesi Vice'de olan arabanın sesiyle aynı lan.
Nereye? Para.
Beyler bir buçuk dakika kaldı. Arda arda gelmeden atlayın beyler.
Olmadı.
Arabayı değişmem lazım. Arabayı arabaya diye.
Ölür.
Umut kapını açık ya tek yersin.
Sıkıntı yok. İzle. Hareketi kes.
Arkadan geliyor.
Arkan geliyor. Batu tarıyor tarıyor geliyor.
Sıkıntı yok. Oğlum
Hala kaldım arabadayım.
Nasıl lan?
Güdümlü vardı değil mi kanka? Güdümlü güdümlü.
Roket yemedim ki. Amına koyayım.
Adama, adama ne yapıyorsunuz oğlum?
O yedim bir tane. Ne oluyor lan, araba basmıyor.
Aa.
Ben kendim düştüm ya. Düştü.
Bir gittim kanka.
Güdümlüye nasıl geçiyoruz?
Değil mi?
Oradan seçiyorsun silah.
Geçiyoruz. Silah seçmeyi bilmiyorsun amına koyayım ya.
Ha, oradan değişiyor mu?
Kanka takla nasıl atılıyordu?
Kanka sağ, sağ kliğe basıp tutup space'e bas.
Ha şey mi?
Hmm, tamam tamam.
Sen bizde misin?
E-
Evet bizdesin.
Ben
Kanka sağ kliğe basıp tutup space'e bas. Biz on bir kişi miyiz oğlum? on iki değil miydik biz?
Bunda böyle Füzesi yasak olan bir şey var mı?
on iki işte altı altı.
Onlardan mı?
Değil de.
Yok yok.
Hangisinin gideceği söylüyor mu lan? Takibi kullandınız mı siz Yiğit? Aydeniz?
Ben kullanmadım hiç vallahi. Hiçbirimiz kullanmadım.
Kanka kullandılar.
Kullanmadınız mı?
Takip kullanmıyoruz mu? Kullanıyoruz mu?
Kullan kullanın ya, sonradan gidiyor çünkü şeyler. Ama öyle çok kolay oluyor mu bilmiyorum. Kolay oluyorsa kullanmayın kanka, bilmiyorum.
Ne oldu lan?
Oğlum bu ne?
Ne oluyor lan?
Aha. Şunu vurun.
Az siktir.
Ananı sikim bu ne?
Oğlum yok oluyor. <laughs> Ne yapacağım?
Lan.
Ne zaman yok olacağını da bilmiyoruz. Sıkıntı.
Çizgilerde durun ya.
Yanıp sönmeye başlıyor.
Oğlum bu şeyli şundan ver ya.
Lan ne? Ya şey yaptım.
mavi Öldün mü mavi?
Alta
Mavi öldün mü mavi?
Oha.
En son sarı mı kalıyor?
Yok.
Aslanım Ahmet be.
Ya.
Yapıyordum ha.
Lan kim bana roket attı amına?
Kanka, kullanmayın öyle çok zor, şey oluyormuş, zor oluyormuş.
Ben kimi aldım?
Nasıl yani? Kullanmayalım mı?
Kullanmayın, çok zor oluyormuş öyle.
Neyi?
Şey ya o e, bozukada şey otomatik kilitlenme.
Oh!
Umut sana ne oldu?
Oğlum kırmızı yok olmuş, ben fark etmedim hiç. Samet. Yok olursa ne yapacaksın Samet?
Mavi mi?
Ha, sarı varmış lan.
Oğlum vuramıyorum ben.
Sen ben yok olursa söyleyeceğim.
Hı?
Sarı.
Yağız rampadan gitti.
Vurun onu, vurun onu, vurun kapıyı.
Oğlum otomatik kullanıyor Samet.
Aa, öldü.
Geliyor arka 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 arka.
Arkadan geliyor.
Otomatik kullanmıyor lan.
Niye kimse beni dinlemiyor?
Yok
Oğlum otomatik abi geliyor.
Ben de normal kullanıyor.
Otomatikler şurada kanka bak.
Altınızda da vardı otomatik. Ben de normal, şu an normal kullanıyor gözüküyor.
Hı.
Arka geliyor mavi.
Ananı sikim yan yattı.
Vur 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 vur. Vur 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 vur. <laughs>
Oğlum bak nasıl sıkıyorlar arkamdan.
Lan Samet kendini aldı.
Oğlum şey lan. R P G'm bitti.
Araba kalmadı yeter Mert.
Vallahi araba kalmadı. Sürekli vuruyorlar amına koyayım, ne yapayım?
Lan şey atacaksın.
Geldi.
Oğlum araba araba şekillenmiyor bunda ya.
Evet zırhlı ya, o yüzden tam kalkamıyor.
Yağız nasıl canlandın lan?
Oğlum araba şekillenmiyor amına koyayım ya.
Seni ben vurdum aslanım. Koşu yoluna attım.
Lan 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 nereden geliyor? Nereden geliyor? <laughs> Öyle bir yer mi vardı?
Mal amına koyayım ya.
Son kırk saniye kalmış lan.
Oğlum oradan vurulur. <laughs> Salak.
Oğlum benim mikrofon kapalıymış amına.
Vur şunu.
Amına koyayım, Roketin gidiş süresi zaten altmış sekiz saniye ya.
Hadi Samet.
Ne oluyor lan?
on beş saniyeye bitti. Bitti kanka, bitti, kaybettik zaten.
Ne oluyor oğlum?
Ne oldu?
Havalandı.
Havala- havalandı amına koyayım.
Abi çok kolaysınız ya.
Kapıları açık unutmayın beyler. Soğuk gelmesin.
Lanen var mı? Amına koyayım silah bırakın bana.
Kanka topa çarptım. <laughs>
<laughs>
<laughs> Harbi Ahmet'in dediği gibi hep ölüyorum ben.
Ahmet haklıydı abi.
Oğlum nişan aldı, ateş etmedi amına.
Amına koyayım. Her seferinde aynı şey oluyor ya.
Beyler iki kişiyi aldım. Daha ne yapayım, hadi yaparsınız. İki kişiyi aldım.
Lan arabanın altına girdim. <laughs> Arabanın altına girdim yanlışlıkla.
O ne demek lan?
mü?
Giderken atladım, arabanın altına girip öldüm. <laughs> Kazayla öldüm ama.
Ne oluyor size?
Oyuna oldu lan.
<laughs> Aşağı
Yiğit
Oğlum biz doğru tırmanıyor.
Oha! Oğlum ne oluyor?
Yiğit ışınlanıyor.
İkisi de ışınlanıyor.
Bak düşemiyor. Düşmek istiyor ama.
<laughs> Ne oluyor?
Oğlum geldi.
Ahmet ters düşüyor.
Ne yapıyorsun?
Şu an bende de oyun ekranı gelmedi daha.
Ha şimdi winner dedi.
Ben de gelmedi.
Geç geliyor, oyunu bekliyoruz şimdi.